Artı artı operatörünü hiç görmedik arkadaşlar. İlk defa görüyoruz. Int a eşittir beş dedik. A artı artı dedik. A'yı bir artırdı. Ve bunu yazdıralım arkadaşlar. System nokta out nokta print ln dedik. Parantez açtık. A'yı yaz, yazdırdık. Şu şöyle olacak. A'yı yazdırdığımızda bakın ne sonucunu verecek. altı sonucunu verdi. A'yı bir artır anlamına gelir bu. A'yı beş verdi. A'yı bir artırdı. A'yı yazdırdı. Aynı şekilde bu artıları başına koysak gene altı sonucunu verecek. A'yı bir artır anlamına gelir arkadaşlar.